Ee, Kerim Bey konuşabilir miyiz?
Ama yemekteyiz Nesrin, yani hiç sırası değil ki.
Selda haklı. Bari yemekte huzur olsun evde.
Ben çok özür dilerim Selda Hanım.
Nesrin. Ne diyecektin sen?
Ee, Cem gelmiş.
Ama yani bu kadar da olmaz ki. Ev resmen yol geçen hanına döndü. Nesrin'in geçmişinde kim varsa herkes kapıya dayanıyor.
Selda. Nerede şu anda Nesrin? Nesrin.
Bahçe kapısında Mehmet bekletiyormuş. İçeri girip beni görmek istemiş ama ben yanına gitmeye çekindim.
Mehmet'e söyle almasın içeri. Kerim'in başını belaya sokacaksınız en sonunda.
Nesrin tamam. Sen odana git lütfen. Ya siz kızın halini görmüyor musunuz? Ne kadar korkmuş.
Vallahi en doğrusu kızın abisinin onları bulamayacağı bir adrese taşı onları. Hepimiz rahat ederiz. Ben artık endişelenmeye başladım Kerim.
Selda endişelenecek bir şey yok. Ben hallederim. Tamam.
Ne oldu? Gitti mi Cem?
Selda uzun süredir Kerim'den sakladığı gerçek yüzünü sonunda gösterdi.
Ne diyorsun Nesrin sen? Sorduğum şeyle bunun ne alakası var kızım?
Ay anne sen de saçma sapan şeyler soruyorsun. Cem'den korkmana gerek yok. Kerim onunla ilgilenecek. O artık bize hiçbir şey yapamaz, merak etme.
Ya benim hiç iştahım kalmadı.
Ben de bir Selda'ya bakayım.
Nesrin yalan söylüyor. Abisi öyle anlattığı gibi korkunç biri değil.
Allah'tan bunu babamın yanında söylemedin.
Beren sen bana böyle davranmaya devam edecek misin?
Kızlar, bari siz başlamayın.
Ama öyle babaanne. Tuğba'nın biraz susması gerekiyor artık. Şu dilini tutarsan babamla da sorun yaşamayacaksın.
Hı.
Evet.
Mehmet, kapıyı açar mısın lütfen? Senin ne işin var burada?
Üvey de olsa onlar benim ailem. Görmek istiyorum.
Ailen oldukları şimdi mi aklına geldi?
Kerim Bey, siz daha ortalarda yokken onlar benimle aynı çatı altında yaşıyorlardı. Nesrin'le konuşmam gerek.
Ama Nesrin seninle konuşmak istemiyor. Haksız da sayılmaz. Akif denilen herifi başına bela eden sensin. Adamın yapmadığı kalmadı. O zaman neden kardeşini ailem diye korumadın? Hı? Şimdi buradan çekip gidiyorsun. Bir daha da gelmiyorsun, anladın mı?
Kerim Bey.
Bana bak. Baban sana güveniyor olsaydı annenle kız kardeşini sana emanet ederdi. Bir daha seni ne evimin ne de Nesrin'in etrafında görmek istemiyorum. Anladın mı?
Bak.
Nesrin elbet senin de başına bir çorap örecek. Ben o zaman göreceğim seni. Kerim Bey.
Ay Selda biraz sakin olur musun lütfen?
Ya sen ne kadar rahat bir kadınsın. Cem kapıya dayanmış, Kerim onun yanında. Yani sen hiç korkmuyor musun Nesrin hakkında araştırma yaptığını söyleyecek diye? Hı?
Hayır korkmuyorum. Cem gidip enişteme beni gördüğünü söyleyemez.
Nereden biliyorsun?
Çünkü beni arayıp devamlı iş bulmam için ona yardımcı olmamı istiyor. Ben ona iş bulmuştum, kovulmuş. Yani o yüzden gidip Kerim'e beni gördüğünü söylemez.
Ona iş bul lütfen Handan. Hiç değilse o kapımızdan uzaklaşsın. Sanki tek sorunumuz bu da.
Farkındayım. Hayatınızın ne kadar değiştiğini görebiliyorum.
Bir minnet borcu yüzünden Kerim'in başına gelmeyen kalmadı. Adam karakola bile düştü. Bakalım daha Nesrin yüzünden neler gelecek başımıza. Kapımıza kimler gelecek bilmiyorum yani.
Vallahi Selda, yakında bu kapıya senin sayende de tanımadığınız adamlar gelecek, haberin olsun.
Ne demek şimdi bu?
Şu demek, kızının peşine düştün tamam. Ama iyi niyetli insanlarla karşılaşacağını nereden biliyorsun?
Yani konuyu buraya getirme şekline hastayım Handan. Tebrik ediyorum pes.
O kadının kim olduğunu, ne bildiğini öğrenmem gerek.
Madem her şeyi konuşuyoruz, bunu da konuşalım baba. İkinizin birlikte eve geldiğini gördüm. Nesrin bahçeye doğru yöneldi. Sen de salona geldin. Hepimizin gözlerinin içine baka baka yalan söyledin sen.
Yeter artık Tuğba!
Kerim.
Konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Ben sana ne dedim Tuğba, susacaksın. Hayatım boyunca hiçbir torunuma fiske vurmadım, sana vurdum.
Babaanne.
Kızım, yanlış yaptın. O kızın değerini babanın gözünde sen arttırıyorsun.
Ben mi?
Aç böyle gözlerini kocaman kocaman. Uzak duracaksın Nesrin'den.
Babaanne bak, ben de bir şey yapmazsam o kız zehirli sarmaşık gibi hayatımızı sarıp sarmalayacak.
O sarmaşığı sen besliyorsun.
Ya inanmıyorum ya. İşe bak. Gelen giden bana çıkıştı.
Kerim, bugüne kadar hiçbir çocuğuna tek fiske bile atmadın. Bugün neredeyse Tuğba'ya tokat atıyordun. Tuğba'yı sakinleştirmek için hep alttan aldım.
Bugüne kadar çocuklarımdan herhangi biri bana hiç bu kadar saygısızlık yapmamıştı. Tuğba haddini aşan şeyler yapıyor. Üstelik annemin söylediklerine inandığımı sanıyorlarsa yanılıyorlar. Tuğba o mahalleye neden gittiğini bana açıklayacak.
Annen yalan söyleyecek değil.
Annem gerekirse sevdikleri için bunu yapar. Ben bunu çok iyi biliyorum. Sen Tuğba o mahalleye neden gitmiş bunu hiç sorgulamıyor musun?
Benim kızımdan önce sorgulamam gereken bir kocam var.
Öyle mi? Sen benim neyimi sorgulayacaksın ki?
Minnet borcum bile olsa bir adamla sokağın ortasına neden yumruk yumruğa olduğunu. Para verip o adamı göndermek varken neden o mahalleye gittiğini. Bir de karakolda yanında ben bile yokken neden Nesrin'in olduğunu.
Genç bir kızı, üstelik hayatımı borçlu olduğum adamın kızını koruyup kolluyor olmamı anlamıyor ve sorguluyorsan eğer, bu senin derdin demektir Selda. Şu anda karşında duruyorsam eğer, o kızın babası sayesinde. Sen istersen önce bunu bir sorgula ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.